Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet Ahmet Bey, nedir bu abur cubur tatlısı?
Abur cubur tatlısı abi, hepinizin bildiği günlük abur cubur lezzetlerin bir araya getirilerek bir tatlı haline gelmesidir yani.
Neler var mesela bu tatlının içerisinde?
Abi malzemelerimiz bunlar. Topi tanem, jelibon, hoşbeş, bolibon ve Oreo'muz var. Bunları pudingle bağlayacağız abi.
Şurada bardak görüyorum ben iki tane.
Evet abi, hemen göstereyim. Şimdi öncelikle pudingimizi yaptıktan sonra bir kat puding, bir kat bir malzeme, bir kat puding, malzemeleri böyle dizerek aynen abi cupcake şeklinde yapacağız abi.
Kat kat bir tatlı yapacaksın. Tamam, başlayalım o zaman.
Hemen başlayalım abi, isterseniz çok uzatmayalım.
Hadi.
Nerede lan bunu açmaya? Evet abi, pudingi boşaltıyoruz. Ne kadar süt koyuyormuşuz? 3-5 su bardağı. Hemen abi bir su bardağı alıyoruz.